Oğlum kiraladığımız polisler nerede kaldı?
İşte geldiler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Demek kontrolleri gerçekleştireceğimiz alan burası. Evet, tam da burası. Gelen araçları, tırları, motosikletleri hepsini taramanızı istiyoruz.
Şehrimize yoğun bir şekilde gelen araç trafiği var, güvenliği sağlamalısınız.
Ondan önce beni dinleyin. Buradaki yasal olmayan eşyaları taşıyan araçlarla karşılaşırsanız hemen onlara cezayı kesin.
Anlaşıldı Noob amca, o iş bizde. Arkadaşlar, gerekli kontrolleri yapabilmemiz için sizlerin şimdi videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açması gerekiyor. Şimdi kontrol ediyorum. Herkes videomuzu beğenmeye başladı, abone olmaya başladı. Teşekkür ederiz. Sayenizde kontrollerimizi tamamlayabiliriz. Ceza makbuzundan hemen belgelerimizi alalım. İşte cezalar ve ceza makbuzu. Bakalım neler var. Hmm, bayağı da bir ceza varmış. Memur bey, beni neden durdurdunuz acaba? Trafik kontrolü beyefendi. Lütfen bana belgenizi verir misiniz? Tabii, buyurun. Hmm, demek belgeniz bu. Taksi belgesi sıfır altı T on dokuz yirmi yedi uyuşuyor mu bir bak. Bakıyorum hemen. Evet, plaka uyuşuyor, araç da uyumlu. Aracınızı şimdi içini kontrol edeceğim. Bir bakalım, yasal olmayan bir eşya var mı? Ben hiçbir şey göremedim. Her şey yasal görünüyor. Memur bey, ben işimi severek yapıyorum. Ve şu anda da beni bir müşterim bekliyor. Lütfen acele etmek zorundayım. Bekle, patlama, cezamı kesmemi istiyorsun? Aa, hayır hayır. Son bir kere de bagaja bir bakalım. Hmm, bagaj da temiz. Acaba kontrolünüz bittiyse gidebilir miyim memur bey? Gidebilirsiniz. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederiz polisler. İlk kontrolünüzü başarıyla tamamladınız.
Şimdi sizden etrafı kolaçan etmenizi istiyoruz. Sonuçta şehrimize nereden girecekleri belli olmaz. Belki de yaya şekilde de giriyor olabilirler.
Doğru diyorsunuz zombi baba ve küçük zombi. Hadi bakalım, göreyim sizi. Hadi oğlum, şu ceza makbuzlarını biz de alalım. Cezalar bende.
Eşyaları al baba.
Oo, şu zırha bak.
Zombi baba ne yapman gerektiğini biliyor musun la?
Biliyorum da Noob amca şu zırh askısından bir türlü pantolonumu alamadım. Tamam, aldım. Şunları şöyle bir giyelim. Ana çok yakışıklı oldum. Eşyalarda da bir silahımız var. Tamam, bu kalsın. Şu merdiven de dursun. Tahtalar da kalsın.
Eğer bu yasal olmayan eşyaları bulursanız hemen cezayı yapıştırın ona.
Dur bakalım tırcı, yol nereye?
Ee, memur bey, İstanbul'a gidiyorum. Oo, bayağı da bir uzun yolun var senin. Söyle bakalım, tırda ne taşıyorsun öyle? Hmm, bayağı da bir ağır görünüyor.
Kurabiye adam kantarı çalıştır.
Çalıştırıyorum. Sistemler bağlandı. Azami ağırlık sınırına ulaşıldı diyor. Tırcı, demek sen azami ağırlık sınırın üstüne çıktın ha. Sen bu karayolların kurallarını bilmez misin?
Burada sadece dört tona kadar taşıyabileceği yazıyor. Kör müsün?
Özür dilerim memur bey. Hep benim patronum yüzünden. Doldur dedi, ben de doldurdum. Beyefendi, mecburi olarak cezai işlem uygulamak zorundayım. Çünkü yani şöyle bir merdivene çıkıp bir kontrol edeceğim. Hmm, bayağı.
Babacım bu şekilde şehrin içe girmesi yasal değil.
Üzgünüz. Size bir ceza kesmek zorundayım. Bu arada tır belgenizi görebilir miyim? Hmm, sıfır altı A S seksen dokuz kırk.
Şoför ve tır uyumlu baba.
Evet, uyumlu. sıfır altı A S seksen dokuz kırk ağırlık. yedi bin beş yüz T L bir para cezası kestim. Buyurun, eğer iki hafta içinde öderseniz bu cezanızı yüzde on beş indirim uygulanır, haberiniz olsun.
Hayırlı yolculuklar.
Ee, yedi bin beş yüz lira cezayla nasıl hayırlı bir yolculuk edebilirim ben? Bundan sonra daha dikkatli olun lütfen. Pitbull, hazır mısın? Wow, wow. Burnuma kötü kötü kokular geliyor. Ey abi, ey. Hoş hoş, ben köpekten çok korkarım. Korkma, ısırmayacağım seni. Wow, wow, wow. Sadece basit bir prosedür. Bakalım bu kutularda ne taşıyorsun böyle? Hı, kurabiye. Burnuma kötü kötü kokular geliyor kurabiye adam. Bekle bir, şu kutuları bir bitireyim. Hmm, elma var burada. Buraya gelmelisin kurabiye adam. Burada çok kötü şeyler var. Abi, oraya çıkmasaydınız. Yasal olmayan silahlar var burada. Polisler, hemen yakalayın şunu. Aferin size kurabiye adam.
Gerçekten de yakaladınız onu.
Bir an olsun normal biri sanmıştım seni. Abi, ben zaten normal biriydim. Yanlış anlamayın. O silahlar boncuklu silah. Ben çocuğuma götürüyordum onu. Götürün şunu nezarete, yalancı seni. Wow, wow, Pitbull'un gözünden kaçacağını mı sandın ha?
Kapıyı Hemen kapatmalıyım.
Sen öyle hızlı bir şekilde kaçacağını mı sandın ha kontrolden? E, kusura bakmayın memur bey. Beni çevireceğinizi düşünmemiştim.
Allah Allah, seni niye çevirmeyecekmişiz bakalım.
Ee, şey, e, ben basit bir dondurmacıyım. Ee, çocuklar beni bekler. Dur bakalım olduğun yerde. Hemen belgeni göster.
Tır belgesi sıfır altı K L kırk üç doksan.
Bir saniye. Fotoğraftaki şoför eşleşti.
Araç da eşleşiyor.
Şimdi aracını kontrol edeceğiz. Bakalım gerçekten de dondurmacı mısın? Göreceğiz şimdi. Hmm, burada kasalar var. O ne la?
Aa, şu sandığa baksana.
Ana! Bunlar kaçak telefon. Bunlar da...
Tarihi geçmiş gıdalar.
Hey beyefendi! Arabanızın arkasında kaçak telefon ve tarihi geçmiş gıdalar bulunuyor.
Bu yüzden size ceza yazmak zorundayız.
E nasıl olur? Benim arabam dondurmalarla doluydu. Yalan söyleme seni yalancı, kaçak telefonları demek şehrimize sokacaktın ha?
Tarihi geçmiş gıdalarla insanlarımızı zehirleyecektin.
E, yok öyle bir şey memur bey. Polisler yakalayın şunu. Zombi baba küçük zombi, onu da mı nezarete götüreceğiz?
Aynen öyle. Götürün şunu gözümüzden kaybolsun.
Lütfen bakın yanlış yapıyorsunuz, ben koymadım. Derdini karakolda anlatırsın.
Beyefendiciğim merak etmeyin, sadece basit bir kontrol.
Bize tır belgenizi gösterin. Oo, kontrolün sırası mıydı? Patron beni bekliyor. Kapıyı hemen açın.
Beyefendiciğim sanırım anlatamadım. Belge.
Nub amca bir sıkıntı mı var?
Yok be, bunlar basit adamlar. Hmm, sıfır altı M N altmış yedi kırk bir şoför ve tır. Tamam, belgen uyuşuyor.
Şimdi tırının arkasını kontrol edeceğiz. Durun! Tırımı kontrol edemezsiniz. Böyle bir belgeniz yok ki sizin.
Nereye yok be? Biz trafik şubeyiz. Kontrol ederiz.
Nub amca, burada hiç hoş olmayan şeyler var.
Ne var ki? Hı? Patlayıcı maddeler? O sandıkta ne var?
Kesici alet ve yasal olmayan güvenlik sistem kameraları.
Bunlar ne? Çabuk söyle. Ellerini kaldır yoksa vururum seni.
Nub amca o kadar eşya ondan mı çıktı?
Şu üçkağıtçıyı yakalayın hemen. Beni yakalayamayacaksınız. Nereye gidiyorsun beyefendi? Dur, bunu bana yaptırtma. Gel buraya, kaçma. Ne yapıyorsun sen koca maymun seni?
Aa! King Kong yaralandın mı? İyi misin? O roket sesi de neydi? Ben attım o roketi, hırsızı durdurdum.
Aferin sana King Kong.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla V S Minecraft videosu için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok iyi video çıktı. Onları da tıklayın ve izleyin.
Hoşçakalın, bay bay.